Böyle çizgi şeklinde sadece altı açtık. Aynı kibrit çöpü gibi bir de. Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine saçlarıma böyle bir işlemler yapmaya <laughs> karar verdim. En son saçlarımı açıcıyla açmıştım hatırlıyorsanız eğer. Bugün de saçlarımı böyle e, açtığım yerleri böyle tam istediğim gibi açılmamıştı. Yani açılmış da böyle hafif turuncu şeklinde açılmıştı. Bugün de saçlarımı güzel bir sarı yapmak istiyorum. Yani o açılan turuncu yerleri güzel bir sarı <laughs> yapmaya çalışacağım. Bakalım becerebilecek miyim? Belli oluyor mu? Açıcıyla krep atarak saçlarımı böyle açmıştım. Ombre tarzında. Yoğun bir ışıltı verdim de diyebilirim aslında. <laughs> Korkmuştum yani böyle yanar falan diye çok büyük korku yaşadığım için çok bekletemedim. Yani on dakika falan anca beklettim. Ondan sonra hemen yıkadım. Böyle yine açıldı ama biraz böyle turuncu şeklinde açıldığı için kötü durmuyor. Ee, ama kötü durmuyor ama şey yapacağım yani biraz daha böyle sarı güzel bir renk olsun istiyorum. Saçlarımın yıprandığını biliyorum arkadaşlar. Ama e, kestirmek istemiyorum. Birazcık yağlarla falan desteklemeye çalışacağım. Çünkü uzatmak için çok uğraştım. Yani sürekli de boya falan uğraşıyorum. O yüzden işte öyle oldu. Saçlarıma aslında biraz yağ sürmek istiyorum da yağım nerede? Arkadaşlar bugün biraz böyle amatörce boyayacağım. Yani saçlarımı profesyonel bir şekilde değil, evde herkesin boyayabileceği bir şekilde kendimce derlediğim ve düzenlediğim şekilde boyayacağım. O zaman başlayalım arkadaşlar. Bir tane böyle on sıfır bir açık sarı aldım. Aslında küllü sarı alsam diye düşünmüştüm ama o an küllü sarı yoktu. Biraz da acele ettiğim için açık sarı aldım. Küllü alsaydım turunculuğu daha iyi kırabilirdi. iki ya da dört tona kadar renk açma özelliği olduğu için ona güveniyorum. Biraz açacağını umut ediyorum. Biraz gelişi güzel, gelişi güzel boyayacağım. Ama şöyle bir şey yapacağım. Ee, Igora'nın belki duymuşsunuzdur. sıfır yirmi iki turuncu azaltıcı boyadan böyle küçücük nohut kadar bir boya ekleyeceğim. Bu da turunculuğu alması için. Yani eğer bundan almak istemiyorsanız sarı e, renk alırken küllü sarı alırsanız daha güzel olur. Benim gibi böyle uçları turunculaşan, böyle kötü bir görünümü olan saçlar için böyle bir öneri vereceğim şimdi. <laughs> Terledim arkadaşlar. Yani e, hava da biraz ısındı bu arada. Yazı da çok seviyorum. Bu arada tırnaklarım da böyle. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu ara böyle sürekli yemek, ev işi. Kışın böyleyiz biliyorsunuz. Tırnaklarımı yenilemedim. Yenileyemedim. Bu ara kendime böyle bakıma ayıracağım zamanımı. Açalım arkadaşlar. İçinde neler varmış. Ay. Aa, döküldü. Sakarlık yapmazsam asla olmaz. Şimdi boyamızı bir karıştıralım arkadaşlar. Şöyle önce boyaları kontrol ediyorum. Bazen içlerini değiştiriyorlarmış. <laughs> Bir böyle açalım derken yanlışlıkla bir hüsrana uğramayalım. Siz de boyalarınızı kontrol ederseniz daha iyi olur.
Sanırım mesela on sıfır bir, ondan sonra böyle sıfır bir de denildiği zaman o böyle küllü anlamına geliyor galiba. Öyle bir şey hatırlıyorum. Mesela ben bunu, e, bu rengi alıp böyle ışıltı da vermiştim. Öyle bir videom da var. Tarakta böyle ince ince. Güzel olmuştu. Şimdi e, alerji açısından önce e, böyle bileğinizde ya da herhangi bir yerinizde denerseniz daha iyi olur. Belki alerji yapabilir arkadaşlar. Onlara da dikkat edin lütfen. yüzde dokuz oksidasyon losyon diyor. Bunu da içine katalım. Şimdi bundan böyle küçücük fazla koyarsanız eğer yeşillenme falan yapıyormuş. O yüzden minnacık ekleyeceğim. Şöyle. Küçücük arkadaşlar şöyle. Nohut kadar. Minnacık ekleyeceğim boyama. Unuttum. Boyama böyle yağ falan da eklerseniz daha iyi olur. Zeytinyağı özellikle. Ee, saçlarınıza bakım yapması açısından. Kendi yaptığım avokado yağım vardı. Nerede? Herhalde birine verdim yine. Arkadaşlar şunu da göstereyim. Böyle kırışıklık giderici bant aldım. Ee, kırışık olan yerlerde deneyeceğim. Bununla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. Eğer sonuç alırsam onu da sizle paylaşırım. Yani güzel bir sonuç alırsam. Şöyle bir yapayım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım ben? Değişik bir şekilde boyayacağım. Hiç, yani hiçbir yerde de izlemedim. Bu sadece kendi yorumlamam olacak. Böyle yapalım. Ben e, uçlardan başlayacağım yani. Çünkü diplere çok bulaştırmamak istiyorum. Diplerim kalsın istiyorum. O yüzden uçlardan başlayacağım. Diplere de böyle yıkamaya yakın şöyle tarakla süreceğim. Böyle doğal bir ışıltı versin diye. Ombre tarzı yaptığım için doğal bir geçiş olur diye düşünüyorum. Böyle alalım. Şu turuncuları görüyor musun? Bunları sarartmaya çalışıyorum şu an arkadaşlar. Amacım o benim. Açıdan sonra biraz bekledim. Bir süre saçlarım yanmasın, biraz dinlensin, kendine gelsin diye. Uçları karıştı. Biraz uçlardan kestirebilirim. Hayır düşme. Böyle bir açıcıyla videom var, çok komik tipime. Sonradan izledim. Tipim çok komikmiş.
Çok komik olmuşum. Böyle doğal bir geçiş şeklinde durmasını umut ediyorum. Mesela ben kendim bir şeyler bulmak istiyorum. Gidip de e, mesela kuaförde boyatmak beni mutlu etmez. <laughs> Şu an için böyle denemek istiyorum sadece. Gerçekten güzel olacak mı? O hayal ettiğim gibi olacak mı? Onu merak ediyorum. Bu arada şuraya değdi ya arkadaşlar. Şuramı yaktı. Normal tüm saçımı boyadığımda daha düzenli boyuyorum. Ya da diplerden başlıyorum. Ya kuaföre de gidiyorum ya. Mesela kırıklarımı aldırmak istiyorum. Çok fazla alıyor. Tamam biliyorum ben de. Kurtarmayacağım ben de biliyorum. Ama ya o kadar kesmek istemiyorum. Ucundan al. Hayır diyor buraya kadar. O yüzden gitmek istemiyorum arkadaşlar. Şurada da bir sarılık var. Şunları da uygulayalım. Açılacak mı acaba arkadaşlar? Çok heyecanlıyım. Böyle bayram öncesi güzel olursa benim için çok <laughs> iyi olacak. Hayal ettiğim gibi olursa eğer. Bu arada buralar zaten açıldığı için çok kolay bir şekilde açılacak. Biraz bu aşamalarda da yıpranacağını düşünüyorum. Yıpranacak büyük ihtimal. Önemli değil. Şuralar biraz az e, yoğunlukta olduğu için sarılar. Yani açılmaya çalışan yerler. O yüzden en son buralara böyle tarakla yapacağım. Denk gelir inşallah oralara. Açma işleminde bence güzel, böyle hiç çizgi gibi olmadı. Çizgi gibi olmadığı için bu benim için bir başarı yani. Çünkü ben lisedeyken ilk on birde böyle yeni meşhur oluyor arkadaşlar. Bir tane kuaföre gittim burada. Aslında kuaför fobim orada başladı benim. <laughs> on on bir sene önce falan. Tamam bilmeyebilirsin. Ama niye biliyorum gibi davranıyorsun? Yani ne yaptı biliyor musun arkadaşlar? Böyle çizgi şeklinde sadece altı açtı. Aynı kibrit çöpü gibi, bir de turuncu yani, sarı da açılma yok. Zaten sarı açılsa ne ki? Acaba onunla ilgili fotoğrafım var mı? O kadar iğrenç olmuştu ki arkadaşlar. Böyle şurası siyah. Bir de doğal kendi saçımı mahvettim. Böyle altı turuncu. Böyle çizgi şey şeklinde kibrit çöpü gibi olmuştum. Yani kuaförde o zamanlar niyeyse bir şey diyemedim. İnşallah sivitim de boya olmaz. <laughs> Şimdi sadece kendim boyuyor olsam en eski kıyafetlerimi giyerdim de video çektim de öyle olmuyor arkadaşlar. Biraz özenmek zorunda oluyorsun. Bitirdim. Şimdi ne yapacağım? Şimdi aralara böyle tarakla ışıltı vermeye <laughs> çalışacağım. Yani var zaten de böyle o turuncu duruyor ya, onları sarıya çevirmeye çalışacağım. Şu taraklı olabilir. Şöyle tarağımı boyayayım bir. Ucuna şöyle boya koyuyorum. Şimdi şöyle aralara Ne olmadı mı? Ben şunu deneyeyim. O biraz şey oldu ya. Niye öyle oldu? Şöyle boyayayım ben. Ha, daha güzel oldu bakın. Şöyle aralara ışıltı vereceğim. Belki çok güzel de olmaz ama en azından kendim deneyip gördüğüm şeyler olacak. Bunlar benim için önemli. Yani deneyim benim hayatımda daha önemli. Bazı şeylerden daha üstün geliyor. Şimdi e, boyadım. Biraz bekleyeceğim. Böyle yarım saat kadar bekleyeceğim. İyice açılmasını istiyorum arkadaşlar. E, ondan sonra beraber sonucunu sonucuna bakarız. Umarım güzel olur. Yani ben kötü bir şey çıkacağını çok düşünmüyorum. En azından açıcı kadar da riskli bir durum yok. E, ondan sonra bakalım nasıl olacak. Hem de size fikir olur. E, sevdiğim ya da önereceğim bir şey olursa da tekrardan öneririm arkadaşlar. Ben biraz bekleyeyim. Ondan sonra yıkayayım, geliyorum hemen. Arkadaşlar saçlarımı yıkayıp geldim. Gerçekten e, böyle çok mutlu oldum. Çok beğendiğim bir saç oldu bence. Yani tam oradan belli oluyor mu bilmiyorum ama gerçekten çok memnun kaldım. Çok beğendim. Böyle biraz da maşa yaptım saçlarıma. Çünkü böyle kuaförlerde saçlarını yaptıkları zaman böyle maşa yapıyorlar ya, ben de onlara biraz özendim. Saçlarıma maşa yaptım. Belli oluyor mu rengi? Böyle göstereyim. Bu arada oğlum çekiyor videolarımı. Bu benim kameramın oldu. Nasıl sizce? Beğendiniz mi arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Sarıların tonu, sarıların rengi çok hoş olmuş. Şöyle göstereyim. Yani tam böyle istediğim o sarı renk olmuş. Turuncu bir şekilde. O da Igora sayesinde o turunculuğu almış. Uçlarındaki sarılar çok güzel olmuş. Yani ben çok beğendim. Özellikle böyle loş çıktı falan da harika duruyor. Hiç sırıtmıyor. Ve hafif ışıltı gibi geçişler olmuş. Yani arkadan da göstereyim. Falan da güzel duruyor şöyle. Belli oluyor mu? Aslında çok güzel oldu da acaba e, tam böyle belki kamerada çıkmayabilir ama gerçekten normalde daha güzel ve daha hoşuma gitti. Güzel bir sarı olmuş. Turuncu bir sarı değil. Zaten öbür videomu izlediyseniz ben bu saçlarım için normal, yani neredeyse siyah diyebileceğim normal bir saç, siyah değil de normal bir koyu bir saçlarım vardı. İlk önce kendim e, hiç bilmiyorken, hiçbir tecrübem yokken e, açtım açıcıyla. Ondan sonra da tekrardan böyle biraz turuncu bir şekilde açılmıştı. Üzerine de e, on sıfır e, açık sarı rengini uyguladım. İçerisine de biraz Igora katmıştım, e, izlediyseniz videomu. Böyle güzel bir renk çıktı. Geçişler falan da güzel olmuş. En azından beni kibrit çöpüne <laughs> çeviren kuaförümden daha güzel bir sonuç aldım. Belki izlerse utanır mı? Ya herkesin aynı imkanları olmayabiliyor. Bazısı yani maddi olarak da belki e, saçlarını boyatamıyor olabiliyor. Ya da kendileri bir şey denemek isteyen insanlar olabiliyor. Ben de böyle kendim bir şeyler deneyimlemeyi çok seviyorum. Bu arada tırnaklarımı da <laughs> çıkardım.
E, kendim deneyimlemeyi çok sevdiğim için. O yüzden sonuç beni mutlu etti. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bence korkmayın. Yani korkmayın da demek istemiyorum. Korkun ve üzerine gidin. Böyle e, en azından kendiniz başarısız olursanız kendiniz başarısız olursunuz. Yani mükemmel, çok kusursuz bir saç yaptım <laughs> asla iddia etmiyorum. Ama beni mutlu edecek kadar, bir değişiklik yapacak kadar, böyle saçlarıma çok da zarar vermeden bu işlemi tamamladığım için çok mutluyum. Umarım sizlere de böyle ufak bir katkım olmuştur arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videolarım, saç videolarım devamı için kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.